Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Honda Civic F C beş modellerindeki camlarla alakalı ve aynı zamanda sunroofla alakalı gizli özellik olarak adlandırılan, güvenlik açısından da önemli olan bir husus hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, bilindiği üzere araçlarımız dört cam otomatik olacak şekilde aktif olarak kullanılmaktadır. Ve aynı şekilde olur da herhangi bir şekilde camlarımızın açık olduğu esnada hemen uygulamalı olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere şu an penceremizi, camımızı açtık. Mütakip olarak da kapatmak istediğimiz takdirde olur da elimiz arada kaldığı esnada veya herhangi bir cisim, nesne, çocuklarımız veya başka bir şey kaldığı esnada gösterilecek olduğu hareket tarzı, yani özellik olaraktan değerlendirilecek olan husus şu şekildedir. Şu an kapatıyorum. Görüldüğü üzere. Evet. Elimi şu anda hissetti ve mütakip olarak tekrardan geri itti. Yani pencerenin şu anda güvenli açısından gayet sağlıklı olduğunu, emniyetli olduğunu görmekteyiz. Bu gizli özelliği de genel itibariyle çoğu araçlarımızda mevcut olduğu, fakat bazı araçlarımızda da modül olarak değerlendirildiği, modül olarak montaj yapıldığını duydum. Tekrardan deniyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Elimizi yukarı koyduk ve cisim olarak ve elimizi de hissettiği esnada direkt otomatik olarak kapattı. Mütakip olarak aynı şekilde arkadaşlar sunroofumuzu da yapıyoruz. Evet, sunroof'u şu an açıyoruz. Açtık arkadaşlar. Evet, şu anda kapatıyoruz. Görüldüğü üzere elimizi hissettiği an hemen geri gitti. Tekrardan komple açalım. Şu an kapatıyoruz. Elimizi koyduk. Değdiği an hemen geri itiyor arkadaşlar. Güvenlik açısından gayet güzel bir özellik. Evet, şu anda kapatıyoruz. Hem sunroof'tan hem de camlarla alakalı böyle bir güzel özellik olduğunu tespit etmiş olduk. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa, yorumunuz olursa lütfen yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Beğenmelerinizi eksik etmeyin. Kanalımıza da lütfen abone olalım. Teşekkür ediyorum. İyi günler.